Sayın Cumhurbaşkanı, 2000 sonrası kademe istiyor.
O kademeyi getirene kadar vazgeçmek yok. O kademe gelecek.
Bu kadar mantıksız, bu kadar akla ziyan bir adaletsizlik.
Kademeli bir şekilde bizim emeklilik hakkımı ver diyorsunuz. Vallahi doğru söylüyorsunuz. Billahi doğru söylüyorsunuz.
Mavi işlere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları mavi işlere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. İnanın, bir gün gelecek, adalet de yerini bulacak. Güneşli günler göreceğiz. En güzel günleri göreceğiz. Lay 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 lay.